Allah kimsenin yuvasını dağıtmaz. Anneciğim.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Bugün Ozan Bey'le beraber Baki abinin yanına gideceğiz.
Sonunda.
4-5 yıldır hep gittik, ha bugün geleceğiz, ha yarın gideceğiz.
3-5 artırıyoruz yani.
Tamam abi geldik. Yani biz orayı merak ediyoruz. Arkadaşlar şu anda Baki Bey'in yanına geldik.
<laughs> Canım.
Nasıl Baki abi? Durum nasıl?
İyi valla Mert'im, sen nasılsın?
Yıllar sonra biz aşağı yukarı 5 yıldır falan tanışıyoruz değil mi? Bu ekip yani.
Yani 5 yıl olmasa da en az 3 yıl var. 3-4 yıl var.
3-4 yıl oldu ya.
3-4 yıl var ya.
Ha bugün geleceğiz, ha yarın geleceğiz.
Aynen 3-4 yıl var.
Aynen öyle oldu.
Sonunda gelebildik.
Burası da güzelmiş Baki abi.
Biraz dağılık ya bizim. Bizim size göre daha.
Tam Karadeniz bölgesine benziyor.
Merhaba.
Arka tarafı Şiran zaten. Sana arlanmıyor ya, orada köpek var ya.
Ha?
Bu da arkadaşlar Beyaz Aslan'ın oğlu.
He o.
İsmi neydi abi bunun?
Ha. Dağlı.
Bağlı.
Adama gidiyor mu abi ya? Adamcılık huyu var mı?
Yok adama gitmiyor, yaban hayvanlarla işte şey.
Bu arada rahatsız herhalde, biraz durgun.
Ha rahatsız.
Borçlu mu yoksa? Senin burası şişmiş abi şurası.
He? Ya kaç gündür şey yapıyor.
Bak şurası var ya.
Ha.
Bak bak.
Nasıl bir tek yapsana abi onu.
Bak şura.
Ha yapıyorum ha. O gün oradan birbirine girmişlerdi de şu köpekler.
Bu da Davut abinin Beyaz Aslan'ın oğlu değil mi abi?
Ha. Aynen onun oğlu. Ha.
Diğer köpekler nerede?
Daha diğerler siz yolda geldiniz, hayvanlar vardı belki.
O aradaydı herhalde de.
Tam göremedik onu.
Ha oradalardı diğer hayvanlarında, bu biraz rahatsız ya.
Burada senin kaç tane köpeğin var abi?
Benim önceden 12 tane vardı. Nerede var şimdi?
Oo, köy var ya adam.
Piranaları vardı Baki abinin bir ara ya.
Yam yam gibiydiler öyle.
Tabii tabii. O videolar hep burada çekiyor değil mi Baki abi? Vay be, ne izliyorduk onları.
Aynen burada.
Peki Baki abi bir kere daha köpek havasına vurmuştun ya şeyde. Plastik bir.
Ha şey.
Neydi?
<laughs> Ya bu su
Ne?
Marşafa marşafa.
tası var ya, marşafayla.
Su atacağına marşafayı vurdu.
Ayırmaya çalışıyorum ya.
Marşafayı kırdı, sonra kadına geri veriyor. <laughs>
Ya şu şeyde oldu. Şimdi aşağıda gittik. Köpek o zaman çok.
Hı?
10-12 tane köpek var.
Herhalde. Bir de kıştı o zaman.
Kışlı.
Kar vardı.
Orada birbirine girdiler. Bir şey bulamadım ayırmak için. Marşafa elime geçti. Ablanın marşafasını aldım. Ayırım dedim suyla su serpiyordum.
Bir de marşafa sapı kaldı. Ablaya götür marşafayı veriyor geri.
Marşafa
Diyor ben bunu ne yapayım? <laughs> İşte o
Baki abi.
<laughs>
zaman da Baki abi takip etmeye başlamıştık. Vay be, ne günlerdi Baki abi ya.
Aynen ya.
Çok güzel maceralı günler vardı burada. Köpekleri de gelsin görürüz abi.
Hadi. Ha oradalar.
Onlara da bakarız.
Bu da bir tane de orada var gibi.
Şurada bir bakalım. Sen ineklerden mi otluyor ha Baki abi şu anda?
Ha şu anda da oturuyorlar ya bizim inekler.
Baki abi köpeklerin mi?
He?
Sende başka köpek var mı?
Bu kim Baki abi?
Bu seninkinden başka.
Böyle de başka.
Bu da benim bu bozanın yavrusu gibi mi?
Allah Allah. Bozon yavrusu mu?
He. Abi bunlar korkuyor bak. Dur oğlum rahat dur rahat.
Ha tamam tamam. Tanıdım bunu.
O bizim Kubilay abi var burada.
Gel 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 gel.
Aha. <clears throat> Burada başka köpek var mı abi?
Onun köpeği kışın bırak. Bir tane de aşağıda var.
Yani yabancı seninkinden onlar hiç öldürmüyor abi ya.
Üç tane daha var. Ya bu şey ya, bundan korkuyorlar hepsi ya.
Allah Allah.
Vay baksana hemen ha.
Senin bozoyu da bir yakından görelim ya. O da ya biz gideriz oraya ya onlar gelir.
Ha. Ha gideriz şimdi. Bu şey.
Ya bu daha 2 yaşına girmemiş.
Bir buçuk değil mi? Bir buçuk.
1,5 yaşında falan. Daha şey bu böyle inince köydeki köpekler hemen kuyruğunu kısa saklanır. Biraz bulaşık bu ya. Bu köpek biraz bulaşık verdim ya.
Aynen. O yüzden hep yaralı oluyor herhalde.
Cesaretli köpek ya.
Sürekli boşluyor.
He, o yüzden.
Ben bunu hatırladım ya şimdi hatırladım.
Abi
Bu nerede? Bu dişi kardeşi falan vardı. Onu vermiş miydin? Ne yapmıştın abi?
ya bunun iki tane kardeşi vardı bende. Onlar öldüler.
Aha.
Bunu da burada yavruyken vermiştim buraya.
Ha.
Bizim Kubilay var. Şu arılar var ya.
Aha.
Onun köpeği.
Hoş bulduk Baki Bey.
Tamam kızım, tamam, sakin. Sakin ol.
Baki abinin büyük köpeği geliyor.
Sakin ol, ben geldim. Ha, tamam, sakin. Tamam oğlum tamam.
Bozu da yüksekmiş ha.
Ha? Bu da yüksek köpek ya.
Bozu da yüksekmiş. 10 saniye.
Arkadaşlar Baki abinin en iyi köpeği bu. Gel Boz gel. Boz boz. Su içen var ya çeşmeden. Bu arkadaşlar dur. Boz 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 dur. Bu Dumanın yavrusu arkadaşlar. Aziz abideki Dumanın yavrusu. Cidden onun gibi güzel bir köpek. Yani böyle videoda falan ufak gözüküyor ama büyük bir köpekmiş. Buranın da lideri bu. 11-12 köpeğin lideri bu. Çok da akıllı bir köpek yani. Ben bunu seviyorum gerçekten. Kuş. Şuna bakın. Dişi mi erkek mi acaba? Çok güzel bakmış ha. Güzel bakmış. Erkek. Bu da iyi bir şey olur. Bozo. Gel gel gel. Bozo bozo bozo. Gel. Dumanın yavrusu Bozo. Aziz abi de vardı bir tane.
Böyle.
Doğrudur abi.
Olduğu yerde yani.
Hoş geldin babacığım.
Merhaba işte. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyisin?
Durumun nasıl? Ya sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Baki abi aran nasıl?
İdare eder.
<laughs>
Beni mala gönderdi, kendisi geziyor işte.
Adam işi yapıyor valla.
<laughs> Nasıl olacak yani? <laughs>
Gel.
Baki yabana giderken video çeker. Ya da sabahleyin mal çıkarken çeker, bir daha video çekmez yani.
Hep bunu götürüyor yanında.
O ayrılmaz ki babacığım.
Aynen.
Ha.
Başka köpekler var mı?
Yok bizim az bu sene.
Dağlı var, dağlı rahatsız
Ha.
O geldi.
Ha.
gelmedi babacığım.
Ha.
Geçen gün bir tane inek derisi vardı, onu yediler.
Ha he. Yok öbür taraf, öbür.
Hı hı.
Bağırsaklarından rahatsızlandı.
Ha, köyün karşısı.
Ona ilaç aldık, tedavi uyguladık ama henüz daha kendine gelemedi.
Ha, köyün karşısı.
Peki yabani görüyor musun abi hiç burada?
Görüyoruz babacan ya.
Nerede oluyor genelde?
Genelde şu tepeden çıkıyorlar, yani öyle çalışıyorlar. Bu dereden çalışıyorlar. Bu tepenin üstünde oluyorlar ama şu an açıldı ya.
Hı hı.
Buralarda kalmıyorlar yani.
Bizim şeyimiz.
İnekler de bunlar değil mi Baki abi seninkiler?
Ha bizim ha böyle bunlarla. Danalar var işte.
Tosun var mı abi yoksa tohum mu attırıyor?
Tosun. Yok Tosun geçen sene vardı dedi, şimdi bu var.
Allah Allah.
Daha yeni şey yapıyor.
Yetiştirdik bu sene.
Yetiştiriyor. Bu sene danası.
10 aylık.
Eşleşebiliyor mu bu? Yoksa?
Yok daha öyle gelmişler ya hayvanlar.
Ha.
Öyle geldikleri için daha yeni bu sene de.
Bunu nereden aldın Baki abi? Yani kendi ev danası mı?
Kendi ev danamız he.
Ev danası.
Aha. Da.
Sizin yavrulardan mı abi?
Aha baksana. <laughs> Ha.
<laughs> Danalar falan sıkıntı olabilir değil mi? Baki abi serbest bıraksanız yani kurt yiyebilir.
Tabii o yüzden yo, yaban hayvanları çok ya. Ayı da aç olunca saldırıyor.
Ay falan saldırıyor mu abi? Hiç.
İşte ayı aç olunca saldırıyor. Yani biraz şey.
Şimdi bize birazdan bir drone uçuralım, bir etrafı kolaçan edelim.
Ha, bu taraflarda şeyler var bak, şu kayalıklarda tekiler falan var.
Bakalım ne var ne yok. Şöyle. Şöyle bir dolaşalım.
Karacalar var böyle.
Bakalım belli olmaz.
Ya ben de mesela bir dakika çektiğim video en az 4-5 gün o uçurmuşumdur.
Tabii tabii.
Drone öyle çekmişimdir.
Aynen aynen. Öyle hemen taktiği bir şey denk gelmez.
Ama yazın çok denk geliyoruz.
Yazın dolu değil mi?
Ya çok aşırı denk geliyoruz.
Meyve var mı abi buralarda?
Yaban armutları var ya, onlara geliyorlar.
Armut da bitti herhalde.
Bitti ya, bu sefer tutmamıştı.
Ya burada aluç çok.
Ha, yaban.
Ondan sonra şey var.
Bu sene var mıydı aluç abi?
Kuşburnu var. Ya armut o kadar yoktu bu sene.
Vardı çok. Aluç.
Yok, aluç var mıydı bu sene?
Aluç vardı.
Aluç bizim o...
Bir de yürüyemiyor büyük meme hayvan.
Hani
Geven çok fazla.
şimdi mesela bu tosunda inek çiftleşti ama hayvan melezleniyor abi. Hayvan çok güzel oluyor.
Meleze. He, meleze. He.
Hem rengi dönüyor.
Bizde biraz daha şey. İşte melezleme biraz daha bizde gidiyor. Yani saf hayvan gitmiyor bizde ya.
Tabii tabii. Aynen.
Ha. Baksana mesela dağlara çıkarttığımız zaman yukarıda yayla var. Oralar düz ama gidene kadar gevenli yer.
Tabii hayvan mecburen
Bizi biraz daha koyunculuğa uygun bir arazi aslında. Ha. Ama otlar kalktı mı ondan sonra mal aşağılarda serbest.
serbest.
Ha.
Güzel ya, buraya imreniyorum gerçekten.
<laughs> Zor ya.
<laughs> Bu tabii arsa mı?
Bizim biraz kışın sorunu.
Aynı kışın çok sorunlu.
Rakım 2200 falan bizde.
Yüksek yüksek.
35 yıldır bu dağlarda.
Vay.
Çekecekseniz bu adamı çekeceksiniz. Ha. Çekecekseniz bu adamı çekeceksiniz bak.
Emekçi adam değil mi?
Adam tam bir fenomen ya. Tam aradım, her zaman izliyorum.
Ha.
Vay abi ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun Onur abi? Durumu nasıl?
İşte vallahi ne? İşte vallahi idare edin.
Dağların korku rüyası.
Zaten
Merhaba abi.
<laughs>
<laughs> Adam efsane ya.
Ne yapıyorsun?
İşte vallahi ne yapalım ya?
Onur abi izleyince vallahi çok mutlu oluyorum Baki abi.
He ya.
Değil mi?
Ya şöyle söyleyeyim.
Adamım ya.
Gözümüzü açıyoruz köydeyiz. Sabah kalkır, akşam
Hep Baki Bey'le tartışıyorsunuz.
Bundan sonra işinin tersine evet.
Sobayı yakıyor sürekli. He.
He.
<laughs>
Beyefendinin hayvan da götürüyoruz.
Benim değil ha.
Allah Allah.
Benim söylemiyor.
Ha, ha öyle mi?
Ha bunun hakiki o adam oluyor.
Hı? Yaman adam. <laughs>
Abi insanlık etti değil mi ki kötü oluyorsun.
Ha.
Ne kadar vallahi.
Hı.
He.
E ne yapıyorsun Onur'um, nasılsın? Bak daha seni görmeye gelmiş.
Seviyorsun Onur abi ya.
Hak.
Yukarıdan işte uyuyor.
Oğlum bak bak.
Evet.
İnsanlar seni, dışarıdaki insanlar seni seviyor.
Aynen.
Ama seni köylün bir seni sevmedi ya.
He ya.
Değil mi?
Ya bu adam sevilmez mi ya?
He, değil mi?
Adam izleyince.
Bak seni Baki abi sayesinde tanıdık Onur abi.
Vallahi.
He vallahi.
He. Yani...
Herkes seni tanıyor.
Bu harikaymış, bunu veriyor musun?
<laughs>
Verek abi senin olsun canım.
Malı komple alın götürün ya.
Canın sağ olsun abi, iki tane inekle değişeyim.
E bak gidelim. Sen kırmızısın.
He, Onur. He, Onur. He.
Onur 35 senedir burada.
He vallahi.
Allah Allah.
Bir yere gitmemiş Onur.
He vallahi abicim.
Evet, garibanlıktan bir yere çıkamamış.
Ya şöyle diyeyim.
Yoksulluktan.
O annemin kanında doğdum ya.
35.
He.
Ha.
Ben de iş sayılır ya.
Ha.
Kalk Onur hayvanı götür. Kolu götür.
Sen bir de traktör kaçırma hikayesi vardı bunun. Onur abinin traktör sürmüş ya küçükken. Ha, anlatıyordu.
He, anlatıyordu ya. He.
He işte vallahi.
O var ya, o hikayeler efsane vallahi.
Onur'da hikaye çok.
Hepsini izliyoruz.
He vallahi.
Yakından takip ediyoruz.
Ondan sonra çobanınki doğuki sesi ve o hayvanımızı götürüyorduk abicim.
Hı hı.
Sağ olsun İstanbul'dan işte bir hakiki bir komşumuz geldi.
Hı hı.
Sağ olsun.
Baki Bey.
Karıştırdı hayvanı. Dayıcım ve ikimizi kopardı.
Oo.
Şu anlık <laughs> çobanınki doğuki sesi aşağıda, Sayın Onurcuğun da yukarı tırmanıyor.
<laughs> Sen yalnız mı oturuyorsun abi?
Ha, yok ben şimdi beraber de katıyoruz birbirimize, götürüyoruz.
He babacığım. He.
Ben danalara katmışım. Büyük
Bunlar sadece senin mi?
He.
bay vuruyor. Oğlum, çobanlık yapıyor.
Yok ya.
Onur'un malı yok.
He.
Allah nasıl yok ya?
Onur hiçbir şeysi yok.
He vallahi babacığım.
Bir iki tane sen de al Onur abi. Kat içine gitsin.
Ya ya
Neyle alsın ama?
Allah Allah.
bu üstümdeki de ha bu arkadaşım.
Hayret ya.
Ha, ben getiriyorum, yardımcı oluyorum böyle onlara.
Hakikaten vallahi. He.
Aynen Baki abi çok destek oluyorsun. Sağ ol Baki abi.
He.
Ha.
Onur abi sen izlediğime kadar fena sigara içiyorsun.
Ya ben şöyle söyleyeyim de çok acayip sıkılıyorum.
Değil mi? Birini yakıp birini...
Niye o zıkkımı içiyorum biliyor musun?
Hı hı.
Kalbinize şey gelmez.
Ha, bir tane verek öyle. Yok yok.
Yok verme verme.
Hemen uyanık.
Dur.
Yok yok,
Yok içmiyorum
Dur dur.
içsin içsin
Dur.
canım.
içsin ha.
<laughs> Sonra içerim ya.
<laughs> Oo.
Bundan öğrendik abi. Şöyle diyeyim abi, köyümüzden bir şey yok, anlatabiliyor muyum? Bir arkadaş kendin
Yani tabii Baki Bey'i yakalıyorsan yakalıyorsun, yakalayamıyorsan.
kafana göre oturasın, derdini anlatasın.
Tabii tabii.
He.
Parlament seviyor mu?
He.
Parlament.
Fark etmiyor onun için sigara.
Allah Allah.
Tabii.
Hemen işte saçı
Al
İşte ha.
gel.
buyur sana parlament yedirdim.
Ha, yok abi ayıp olur ya.
Al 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 al. Cebine koy.
Ya Merdim, Onur buranın dışına çıkmıyor. Onur'un bir
Çünkü
He.
şeysi yok. Kimsesi de
Onur abi
He valla.
yok.
en sevdiği parlament olduğu için parlament getirdim.
He. Onur garibanlıktan buradan dışarıya
Baktım tütün içiyor. <laughs>
He.
çıkamam.
Allah Allah.
He valla abicim.
Ha, tamam.
Abi
Böyle adamlar destek olmamız lazım.
Buranın dışında bilmez. Bazen Erzincan'a geliyoruz.
çok ezildim, inanıyor musun? Ya biz dört kardeştik.
Hı hı.
Ondan sonra Allah kimsenin yuvasını dağıtmaz. Anneciğim Baki dayımın annesinin o akıl hastası.
Akrabası.
Ha.
He.
Ondan sonra
Devlet himayesinde.
Allah Allah.
Ha.
şu anlık şeyde kalıyor.
Sen tek mi kalıyorsun burada?
Ha.
He babacığım.
Bursa'da kalıyor devlet himayesinde.
He.
Hmm.
He.
Akıl dengesi pek yerinde değil.
He vallahi.
He.
Ya ben doğduğuma öyle bir şeyim ki var ya, hep dışlandık.
Pişman.
Hiç ne bir topluma karıştı. Şöyle söyleyeyim abi, bugüne kadar çok şükür kimsenin ne bir namusuna, kimsenin ne bir çöp.
Tabii tabii.
Aha sor.
Aynen.
Üstelik de hayvanı götürüyor her an bir o ateş çıksa, çünkü o insan hani gariban oldu mu ya?
Ya bizi duygulandırma ya şimdi.
Derdine söyleyemiyorsun ya.
Ya dur Onur abi bize anlatacaksın burada ya.
Çalmıyorsun ya. Şerefsizlik etmiyorsun ya. Hep şey oluyorsun. Ha.
Geçen bir yangın çıkmıştı.
He.
Bu Allah'tan benim yanımda beraber hayvan
He
Allah nerede?
otlatıyorduk.
vallahi billahi ya.
Burada.
He.
Hakikaten.
Hemen onun üzerine. Ben de arada video çekiyorduk.
Hı.
Lan dedim biz tam neredeyiz
He orada.
Nerede gariban varsa
ha?
Hakikaten babacan.
Ha yok. Söyledik ha dedik burada çocuk benim yanım.
Hakikaten. Şöyle söyleyeyim abiler.
He.
Onu hani bayağı
ha taşı bitiyor ya.
çekiyorum. Yok onun içinden yay var ya.
Ha, dıdanı.
O yay.
He, dıdan, he.
He o atıyor.
Dudanı nasıl dudanın?
İşte valla komple hepsini çektirdim. Şu anlık işte iyi yaptıracağım.
Neyini yaptıracaksın?
<laughs> Kaçtığımızı işte biriktiriyoruz.
<laughs> Demek hayvanlar senin yok abi.
Dudanı mı?
Ben diyorum hayvan, onların hayvanı var ya.
Yok yok, onun bir şeysi yok ha.
Yok yok babacan ya.
Allah Allah.
He.
Çok sıkıntılı bir şey ya.
Onur'un ben televizyon yoktu. Geçen ya bir
He he.
Ben diyor hayvanlar onu sanıyorum ya.
iş adamından sağladım bir şeyi.
Yok yok babacığım.
Böyle çamaşır makinesini yine bir iş adamı dostumuza söyledik getirdi.
He. He he. He.
Buradan destek olmak isteyen olursa da arkadaşlar bize ulaşabilir.
Ha.
He.
Öyle Onur'un.
Ben hayvanları olduğunu sanıyordum Onur
He.
Ha.
abinin ya. Halbuki hiçbir şey yokmuş.
Yok.
Onur aylık 10 liraya gelmiyor ya, gidiyor.
He he.
Ha. O.
İşte bir iki tane kendisinin olsa çok güzel olacak bak abi.
He.
Yok ya onun bir şeysi.
Evet ya.
Ne olacak onun işte. Ha böyle gelmiş böyle de gidiyor işte.
He vallahi abi.
Allah yardımcısı olsun.
Çok memnun oldum Onur abi. Herhangi arkadaşların destek olmak isteyen olursa benimle iletişime geçebilir. Ben de sana onu Baki abinin aracılığıyla iletebilirim.
Evet.
Yani Onur abinin ben hayvanlar olduğunu sanıyordum.
Tamam.
O yüzden buraya daha farklı bir şeyle gelebilirdik arkadaşlar.
Yok yok abi kurban. He.
Onu bilmiyordum.
He.
Şimdi geldik burada öğrendik.
Onur da ziyaret etti.
Evet.
Böyle işte arkadaşlar diyecek bir şey yok.
Onur hayranı Mert Yılmaz.
Evet.
Ulaşmak isteyenler Instagram'dan ya da şeyden ulaşabilir.
Evet abicim.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Moralimiz bozuldu şu an.
Evet. Ya iyice şey oldum ya.